Kulları Allah yaratır. Kulları bir araya Allah getirir. Ben onları çok sevdiğim için, onlar da beni çok sevdiği için, hepsi iman ehli olduğu için Allah mükafat olarak bizi bir araya getiriyor. Bizi birbirimize sevdiriyor. Dost kılıyor, sağlık sıhhat veriyor, bereket kılıyor, başarı veriyor, güç veriyor, sevinç veriyor, kalbimize coşkulu bir sevgi veriyor, aşk veriyor. Ve bu aşkı Allah daha da geliştiriyor. Bunların hepsi Allah'ın yaratmasıyla olur. Burada gördüğün görüntünün tamamını kalplere, zihinlere, vicdanlara nakşeden, gösterten tek kuvvet vardır. O da Allah'tır. Kör rastlantı sonucunda karşılaşma değildir. Daha biz yaratılmadan önce Allah bizi bir araya getirmişti. Daha zer alemindeyken biz bir araya geldik. O yüzden zer aleminde söz verdiğimiz için bir araya geliyoruz.